Ya Beşiktaş'ın çok itibarlı bir yerde olması birinci hayalim. Beşiktaş iskeleti, Beşiktaş'ı Beşiktaşlar yönetecek. Bu yol Beşiktaşların. Size sarılabilir miyim diyen insan sayısı çok fazlaydı. Yani Beşiktaş forması zaten nereye çıkarsa çıksın şampiyonluğa oynamak zorundadır. Bunlar hayali projeler değildir. Yani öyle hayali projelerle kimsenin de piyasaya çıkmaması lazım. Gerçekçi projelerle çıkması lazım. Bunu bekliyoruz. O yüzden diyoruz ki herkese gelin seçimde oyunuzu kullanın. Kime kullanıyorsanız kullanın ama oyunuzu kullanın.
Öncelikle teşekkür ederiz röportajımıza olumlu yanıt verdiğiniz için. Seçim çalışmalarının ben enerjisiyle başlamak istiyorum. Yani çok böyle Beşiktaş'ta artık seçim yaklaştıkça enerji daha da yükseldi. Siz de çok hareketlisiniz. Bu süreçte size yetişmek de aslında kolay olmuyor. Sizin açınızdan nasıl geçiyor bu seçim çalışmaları?
Aslında çok güzel geçiyor biliyor musunuz? Yani Türkiye'yi dolaştım, Almanya'ya gittim, Anadolu'ya gittim, Güney Ege'ye gittim, Akdeniz'e gittim. Karşılaştığım sevgi, enerji ve Beşiktaş'a olan düşkünlük beni çok yaptığım işte ikna etti. Yani çok şükür bu camianın büyüklüğünü hiçbir şeyin engelleyemeyeceğini bu seyahatlerimde gördüm. Şey çok etkiledi beni, gençler ve çocuklar çok etkiledi. Müthiş, her şeyi çok iyi biliyorlar, her şeyi çok yakından takip ediyorlar. Soruyorum kaç kişi beni takip ediyor diyorum. Salonda 500-600 kişi var, %80'i sosyal medyadan takip ediyor mesela. Çok enteresan. Dolayısıyla mesajlarımın çok doğru gittiğini görebiliyorum.
Bu seçim çalışmaları arasında sizi etkileyen bir şey oldu mu bir seyahatinizde? Bir anı, bir an, bir soru ya da.
Şu var, Ankara'da bizim engelli bir vatandaşımız var. O çok sarıldı ve dedi ki beni Fenerbahçe maçına götürür müsün dedi. Ben çünkü engelliler gelmede sıkıntı çekiyorlarmış. Dedi ki ilk önce dedi beni abi dedi Süleyman Seba'nın mezarına götürür müsün dedi. Oraya gitmek istiyor. Ondan sonra da maça gidelim dedi. Ben ona söz verdim. Arkadaşlarımız, ailesi de oradaydı. Bütün telefonlarını aldık. Ona özel bir forma da yaptırmıştık. Allah kısmet ederse sonuç ne olursa olsun ilk yapacağım işlerden birisi olur. Bir de o anda orada bulunan bir çocuk grubu vardı. Neyi sorsam cevap veriyorlardı. Bu ne diyordum? Onlar cevap veriyor. Bu ne diyorum? Onlar cevap. Mesela Necip'in yerine kaç oyuncu alındı diyorum. 44 diyorlar. Ya öyle güzel şeyler yaşandı ki onları da aynı şekilde Fenerbahçe derbisine getireceğimi söyledim. Bir de çok ilgimi çeken şu oldu. Size sarılabilir miyim diyen insan sayısı çok fazlaydı. Çocuk, genç, büyük.
O çok duygusaldı. Konya'da en son 8 yaşındaki bir çocuk bana doğru koştu Beşiktaş formasıyla. Yanında 10 tane arkadaşı var. Bir yerde doğum günü kutluyorlar herhalde aileleriyle birlikte. Sarıldı. Sen nereden beni tanıyorsun dedim. Ben dedi sosyal medyadan tanıyorum dedi sizi dedi. Nasıl bakıyorsun? İşte babamın Twitter'ından bakıyorum dedi. Sonra arkadaşlarını getirdi. Arkadaşlarına atkı taktım ben. Hepiniz kartal işareti yapın dedim. Kartal işareti yaptılar. Aslında o resmi keşke bulup size verseler.
Keşke güzel olmuş.
Yani o Konya'daki resmi bir bulalım ya.
Güzel bir anmış.
Çok güzeldi.
Güzel bir anmış.
Çankırı çok enteresandı. Çankırı'daki üniversite talebeleri, lise talebeleri, lise BJK kurmuşlar. Kongre üyeleri, mert insanlar. Yani Çankırı'ya gidişim de çok enteresan oldu. Hatay İskenderun çok duygusaldı. Orada bizim yaptığımız bir basket köyü var, 100 konteynerlı. Benim bir dev diye kurmuş olduğum bir vakıf var arkadaşlarımla birlikte. Basketbol Federasyonu, BİDEV ve bizim arkadaşımız Polimex'in sahibi Erol Tabanca ile birlikte kurduğumuz 100 konteynerlık bir basketköy kenti var. Oradaki çocuklarımız tabii, onlara Beşiktaş formalarını giydirdim. Onlara zaten her hafta gidiyor arkadaşlarımız. O duygusal oldu. Hatay tabii çok dramatik. Yani unutmamamız lazım. Halen orada büyük ihtiyaçlar var. İskenderun'da yine 120 bine yakın insan evsiz halen. Yani sıkıntı içerisindeler. İnsanlar moralini yerinde tutmaya çalışıyor. Tabii Beşiktaş insanlar için moral kaynağı aslında. Yani Almanya çok enteresan geçti. Almanya, Hollanda, Belçika, İsviçre, Avusturya'dan gelenler vardı toplantıya. 300 kişiden fazlaydı. Çocuklar, eşler.
Evet.
Yani bu yapmış olduğumuz seçim kampanyası çok ilginç şeylere sahne oldu. Volkswagen Arena'da yaptığımız tanıtım inanılmaz kalabalıktı. Ve biz bu kadar beklemiyorduk. Yani müthiş bir enerji var. Bu enerjinin doğru kararı vereceğini ben düşünüyorum açıkçası.
Hasan Bey, bugüne kadar hep size başkan olursanız vaatleriniz, projeleriniz neler diye soruldu. Ya da biz de sorduk. Ama ben onlara geçmeden önce şunu sormak istiyorum. Hasan Arat olarak, bir şahıs olarak, Hasan Arat olarak, Beşiktaş'ın dışında bir taraftar olarak nasıl bir Beşiktaş hayal ediyorsunuz siz?
Ya Beşiktaş'ın çok itibarlı bir yerde olması birinci hayalim. Yani Beşiktaş'a saygı duyulacak. Beşiktaş sözü dinlenecek. Ulusal ve uluslararası alanda çok etkin bir camia olacak. Daha fazla iş insanının üye olduğu, daha fazla talebenin üye olduğu, üye sayısının çoğaldığı ve yani Beşiktaş forması zaten nereye çıkarsa çıksın şampiyonluğa oynamak zorundadır.
İddialı, geleneklerini, köklerini unutmayan, geleceğe yelken açacak o vizyonla bir camia hayalim benim.
Projelerinizin lansmanında ben de oradaydım. Hepsini izledik. Sonrasında tabii karşılıklı bazı tartışmalar da ortaya çıktı ama ben şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Ortada bahsettiğiniz gayrimenkulden akademiye, tesisleşmeye, dijital yatırımlara dair birçok proje var. Bu projenin kaynağı da çok merak ediliyor. Evet, ortada bir proje var ama kaynağı nasıl bunun elde edilecek? Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi ben bulunduğum sektörler itibariyle bu sektörleri çok iyi bilirim birincisi. Yani bu sektörlerin çok büyük çapta olanlarının içindeyim. Her şeyden önce gayrimenkul projelerinin gelir modeli kendi kendine finansman bulma şansına sahiptir. Türkiye'nin en kıymetli yerleridir bunlar. Önemli olan bu gayrimenkulleri heba etmemektir. Yani Beşiktaş bunu Fulya'da yaşamıştır. Fulya'da büyük bir hayal kırıklığına uğramıştır. Hatta şimdiki başkan Fulya ile ilgili seçilmeden önce Fulya'daki zararımız 95 milyon dolar demişti. Ama o dönemki başkanla şimdiki başkan anlaşma imzaladı. Yani birbirlerini ibra ettiler aslında. Beşiktaş bu gayrimenkul projelerini yapar. Çünkü bunların hepsi elimizde tapusu olan veya tahsisi olan yerlerdir. Bunlar hayali projeler değildir. Yani öyle hayali projelerle kimsenin de piyasaya çıkmaması lazım. Gerçekçi projelerle çıkması lazım. Kontratı bitmiş Beşiktaş'ın ukdesinde olan projelerle bunu konuşmak lazım. Biz bunu konuşuyoruz. Biz dijital yapı konuşuyoruz. Anlamıyorlar. Bir kere ilk önce bir teknolojinin, dijital bankacılığın ne olduğunu iyi anlamak lazım. Biz diyoruz ki senede 25 milyon dolar gelirimiz olacak. Arkadaşlar bunu sadece app'ten bu gelirin geleceğini zannediyor. Hayır, biz bir finansman paketi açıkladık. Bu finansman paketimiz bizim kendi internet sitemizde var. Bakın okuyun.
Evet.
Diyoruz ki gayrimenkul fonu kuracağız. Girişim sermayesi fonu kuracağız. Emeklilik, bireysel emeklilik fonu kuracağız. Artı dijital app'ten gelirler elde edeceğiz. Ve çok ciddi avantajlar sağlayacağız. Ne diyoruz? Dijital app'ten bilet alınabilecek, üye olunabilecek. Dijital app'ten NFT alımı yapılabilecek, Beşiktaş token'ı alınabilecek. Yani bir ekosistemden bahsediyoruz. Arkadaşlar bunu iPhone'da Apple Store'dan alınan bir yükleme olduğunu zannediyor. Hayır, bu bir anlamda aslında dijital bankacılıktır. Yani dijital bankacılık şu anda Türkiye'deki en ciddi gelişim gösteren sektörlerden birisidir. Biz bunun bütün anlaşmalarını yaptık. Aynı şekilde kurulacak fonlar çok süratli kurulacak. Beşiktaşlar bu fonlara da ortak olabilecek ayrıca. Kulüp bu fonlardan para kazanacak.
Ve bunu gerçekleştirebilecek bizim çok kuvvetli kadromuz var. Ya sadece kadroya baksınlar yani. O kadroda bu işi yapacak kimler var, değil mi? Ona baktığınız zaman zaten endişeniz olmaz. Yani milyar dolarlık işlerin içerisinde olan profesyoneller var burada.
Sizin açıklamanızdan sonra kulüpte bir sosyal medyadan ve resmi siteden açıklama yayınladı.
Evet.
Takip etmişsinizdir. Tekrar hani açıklamanın detayını anlatmama gerek yok.
Evet.
Az önce bahsettiğiniz konuların bazılarıyla alakalı. Bunu nasıl karşılıyorsunuz?
Şimdi kulübün yönetiminin aslında 6 Ekim'de istifa etmesi gerekirdi. Kulübe çok zarar verdiler. Yani olağanüstü kongre kararı aldığında istifa etmeniz lazım. 30 günde kongre yapılırdı. Ama orada bir taht oyunlarına giriştiler. O aday olsun, bu aday olsun. İcazetler başladı. Yani çok yanlış şeyler oldu aslında. İlk önce divan kurulu başkanı beklendi. Şimdi divan kurulu başkanları kendi işlerini yapar. Divan kurulu ayrı bir organdır. Divan kurulu başkanı ben aday olmuyorum dedi. Başkan var dedi. Başkan derbi maçını bekledi. Derbi ve Antalya maçı iyi gitmeyince başkan da aday olmayacağım dedi. Tepkileri gördüler. Sonra as başkan çıktı. Ona da sen aday olma dediler. 23 gün kala başka bir aday çıktı. Yani ve şu anda şimdi futbolda kademeye girme lafı vardır biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi benim karşımda bir aday var. Adayın sürekli kademesine giriyorlar. Girmeyeceksiniz. Yani kulüp şu anda gitmesine bir hafta kala açıklamalar yapamaz. Üstelik de Şubat'ta biz anlaşma yaptık diyor. Niye açıklamadın o zaman? Neden faaliyete geçirmedin? Bazı gazetelere servis yapıyorlar. Hasan Arat benzer projeler yapıyor diye. Ya biz yaparız, biz konuşmayız. Biz geliriz, hemen uygulamaya geçeriz ve yaparız. Kulübün şu anda Mali Genel Kurul'da ibra olup buradan veda etmesi lazım şimdiki yöneticilerimizin ama rahat durmuyorlar. Seçimle ilgili sürekli müdahalede bulunuyorlar. Sürekli açıklamalar yapıyorlar. Yani kulübün internet sitesi sizin kendi resmi propaganda aletiniz olamaz. O yüzden ben bunları çok yanlış buluyorum.
Tabii bu süreçte birçok tartışma var. Bazen sosyal medyaya da yansıyor. Sonrasında camiada hep camia bölündü söylemi var. Siz camiayı nasıl bir araya getireceksiniz Hasan Bey?
Hemen bir araya getiririz biz. Çok kolay. Ben sporcuyum. Ben eski idarecilik tecrübem var. Hemen bir araya getiririm. Çok büyürüz biz. Benim bu konuda tecrübem var. Çok büyütürüm bu camiayı. Bir araya getiririz, herkesi de kucaklarız.
Bu dernekler konusu da çok fazla tartışılıyor. Siz de sık sık bahsediyorsunuz. Derneklerin yapısını siz nasıl görüyorsunuz? Problemli mi? Yoksa orada problem derneklerin yapısından kaynaklı değil de doğrudan şahıslarla mı alakalı oluyor sizin nezdinizde?
Şahıslarla çok ilgili. Beşiktaş'ta derneklerden sorumlu yöneticilik yapan insanlar Bu dernekleri kendi kontrollerinde zannediyorlar. Onları bir oy deposu olarak görüyorlar. Diyorlar ki ben derneklerden sorumlu yöneticiyim, bende 2000 tane oy var diyor. Derneklerdeki üyeler buna itiraz ediyorlar. Diyorlar ki bizim oyumuz satılık değil. Bizim oyumuz adına kimse pazarlık yapamaz. Son derece dik, omurgalı duruşu olan insanlar var. Dolayısıyla bu tepkiden dolayı bazı yönetim yakını dernekler bildiri yapacaklardı, yapamadılar farkındaysanız. Tepki geldi. Derneklerle biz çok yakın ilişkilerde olacağız ama dernekleri bilet peşinde koşturmayacağız. Yani o durumlara gelmiş iş. Ve spor okullarını onlarla birlikte yürüteceğiz. Bulundukları şehirlerde, ilçelerde.
Seçime katılımını nasıl görüyorsunuz? Siz daha önce sormuştum, 12.000 kadar bekleniyormuş.
Biz tabii 21.500 katılım hakkı olan üye var. Biz %60 civarında minimum katılım bekliyoruz. O yüzden diyoruz ki herkese gelin seçimde oyunuzu kullanın. Kime kullanıyorsanız kullanın ama oyunuzu kullanın. Ya Beşiktaş'ın kaderini siz belirleyin. Dışarıdan birileri belirlemesin.
Şimdi altyapı ve tesisleşmeyle ilgili konuşuyoruz. Aynı zamanda futbolcular üzerinden hep konuşuyoruz, oyuncular üzerinden ama antrenörler öte yandan durumunda oluyor. Hatta soruları dahi çok fazla sorulmuyor. O akademilerde iyi bireyler sonuçta iyi antrenörlerle yetişir. İyi antrenörlerin de benim şahsi yorumum olarak söylüyorum, eve gittiğinde kafasının kendi işinden başka şeylerle çok fazla meşgul olmaması gerekir. Ama birçoğunun geçim sıkıntısında olduğunu ve düşük ücretlere çalıştığımızı biliyoruz. Siz seçilirseniz şayet sadece oyuncular özelinde değil, antrenörler özelinde de ne gibi iyileştirmeler yapacaksınız Beşiktaş Akademisi'nde?
Şöyle şimdi şirketlerde biliyorsunuz yıllık bütçeler yapıldığında Ar-Ge bütçeleri yapılır. Ar-Ge bütçeleri hep gelişime, şirketin gelişimiyle ilgili gelişmelere, araştırmalara harcanır. Biz Beşiktaş'ın bundan sonra bütçesine çok ciddi bir şekilde altyapı gider bütçesi değil sadece, Ar-Ge bütçesi bulunduracağız ve o Ar-Ge bütçesi bütün bu sorunları çözecek. Çünkü siz gidiyorsunuz bir tane sporcuya 8 milyon euro ceza ödüyorsunuz. Tabata örneğindeki gibi ve Ferrari örneğindeki gibi. Ama altyapının doğru dürüst yapılanmasını, maaşını, oranın sağlıklı yürütülmesini sağlamıyorsunuz. Bizim burada tamamen farklı olacak şeyimiz, yaklaşımımız.
Peki scouting sistemiyle ilgili sormak istiyorum. Şimdi scouting sisteminde şöyle bazen sorunlar oluyor. Evet, kulübün bir scout sistemi oluyor. Belli başlı kişiler orada teknik ekibe, yönetime rapor veriyor. Bir de dışarıda çalışılanlar oluyor. Dışarıdan danışmanlık alınanlar. İşin sonunda bu scoutlardan faydalanamadığında bazen transferin son günlerinde menajerlere elinizde kim varın, kim var, getirin sorularıyla gidiliyor ya da çözüm aranıyor oralarda. Siz bunun önüne nasıl geçmeyi düşünüyorsunuz?
Şöyle, şimdi Bütçelere baktığınızda yapılan harcamalarda geçen genel kurulda 39 milyona yakın bir scouting gideri vardı. Şimdi bu gideri sizin yazmanız tamam da bu giderin gider çerçevesinde yapılan çalışmaları anlatmanız lazım. Yani o performansı, o harcanan paraya karşılık o performansta scouting ekibi hangi oyunculara ulaşmış, hangi oyuncular alınmış, takıma nasıl kazandırılmış bunları da paylaşmak zorundasınız. Dolayısıyla bizim buradaki ana konumuz şu, scouting ekipleri aynı zamanda hesap verebilir olmalı. Siz bunu camiayla paylaşmalısınız. Yani işte biz şu oyuncuyu getirdik, bunu kaçırdılar şeklinde bir durumla karşı karşıya kalmamamız lazım. Oyuncu geldiyse buraya biz niye kaçırdık? Onun araştırmasını yapmamız lazım. Yani işte en son milli takımımızda yaşanan olay. Yani büyük bir star ilk önce Beşiktaş'a getiriliyor. Beğenmiyorlar. Kalkıyor ardından Juventus'a gidiyor.
Evet.
Sonra milli takımda star oluyor. Bunlar neden kaçırılıyor? Bunların araştırılması lazım.
Şunu da sorayım hazır konu buyken. Şimdi genellikle belli sayılarda, hadi bir elin parmağıyla sayılabilir scoutlar oluyor kulüplerde.
Hı.
Siz Bayern Münih modelini rol aldığını söylediniz.
Hı.
Çok geniş ağları olduğunu herkes biliyor.
Evet.
Belki de scoutların sayılarını onlar dahi <laughs> bilmiyordur kaç tane var diye.
Evet.
Siz burada nasıl bir Avrupa'da özellikle network?
Tabii network kuracağız. Network kuracağız. Şimdiden biz başladık mesela. Şu anda Almanya'daki Türk oyuncuların bütün listesi elimizde. Başladık biz.
Çünkü orada da çok iyi Beşiktaşlı gönüllüler olduğunu biliyorum bu konuda.
Şaşırıyorsunuz değil mi? Evet. Evet. Biz başladık bile.
Peki Avrupa hedefi Beşiktaş adına, yani en son Avrupa Kupası'nın Türkiye'ye geldiği tarih ortada. Beşiktaş'ın da Avrupa'da son başarılı olduğu sezon ortada.
Hı hı.
6-7 sezondur taraftarlar çok mutsuz ve hüsran yaşıyorlar bu konuda.
Hı hı.
Sizin başkanlığınız döneminde Beşiktaş ne gibi bir Avrupa hedefi çizecek kendine?
Şimdi Beşiktaş'ın Avrupa hedefi olmadan bir kere finansal olarak ayakta durulması kolay olmaz. Yani birincisi bu. İkincisi Beşiktaş Avrupa hedefiyle yaşamak zorundadır. Yani başka bunun yolu yoktur yani. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne girmelidir. Ya mutlaka kalan ikinci yarıdaki bütün konsantrasyonumuz bunun üzerine olmalıdır.
Getirilebilir mi tekrar?
Neden gelmesin? Neden? Bu spor.
Çünkü bazen çok ütopik gibi duruyor bazı yönetimler açısından, ya da ülke futbolu açısından lige tercih ediliyor.
Hayır, hayır. Yok, yok, yok. Yani hiç öyle düşünmeyin. Yok, hiç öyle düşünmeyin ya. Yani hiç öyle düşünmeyin. Beşiktaş bunu yapabilecek büyüklükte.
İkisi bir arada gitmiyor söylemi Türk futbolunda çok var biliyorsunuz. Lig yarışında Avrupa ile lig gitmiyor ama bunu nasıl bir arada götürebileceğiz?
Var, var. Ama yani orada
Ülke futbolunu kaldırabilecek bir konu çünkü.
şaşırdığım konu şu benim. Bakın bugün takımlarda 8 kişiye yakın yabancı oynuyor değil mi?
İlk 11 nezdinde evet.
Buraya gelince onlara ne oluyor? Yani yurt dışında olmuyor da burada ne oluyor?
Bu bir yönetimsel sorun aslında, biliyor musunuz? Yani kadro genişliğiyle falan da alakası yok. Yönetimsel sorun bu. Siz hedeflerinizi belirtip o hedeflere göre yapılanmanızı yaparsanız sorun olmaz.
Sizin için sadece lig şampiyonlukları bir hedef değil anladığım kadarıyla.
Hayır canım, Avrupa olmadan olmaz.
Çünkü burada geçer akçe genellikle lig şampiyonluğu oluyor %90.
Lig şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi olmadan olmaz bu iş. Hayır.
Peki pazartesi oldu ki seçimden bir gün sonrası için söylüyorum.
Hı. Hı.
İlk icraatlarınız ne olacak? Hemen acil olarak Beşiktaş'ta yapılması gerekenler nedir?
Hemen hemen futbol takımı. Hemen Rıza Hoca ile konuşacağız. Bizim zaten listelerimiz var. Samet Aybaba, Feyyaz Uçar birlikte çalıştığımız listelerimiz var. Eksik olan transferlerin hemen altyapısı hazırlanacak. Transfer açıldığı anda onu bitireceğiz.
Şimdi Samet Hoca ile Feyyaz Hoca'yı zaten açıkladınız. Yanınızda birlikte yol yürüyorsunuz. Oldu ki seçildiniz. Biz futbolda şunu çok görüyoruz. Yöneticiler sahaya müdahale eder. Yöneticiler futbol şubesine bakan profesyonellere müdahale eder.
Hı.
Siz burada ne gibi pozisyon alacaksınız?
Ne gördünüz orada bugün?
Bugün benim gördüğümü soruyorsanız şayet siz futbolla ilgili genel idari olarak futbolun idaresindeki soruları, yönetimsel soruları cevapladınız. Geriye kalan sorularda Samet Hoca'yı ön plana çıkardınız özellikle. Bunu gördüm.
Evet, aynen öyle olacak.
Seçimden sonra da bu devam edecek mi aynı şekilde?
Ha, tabii. Yani Beşiktaş'ın yüzü o ikisi olacak. Yani isteyen idareci çıkıp istediği gibi konuşamayacak. Herkes işini yapacak. Biz idari işler yapmak zorundayız. Onlar taleplerini getirecekler. Biz gideceğiz. Oyuncu anlaşmasını biz yapacağız. Bu sistem bu şekilde yürüyecek.
Ama tesisin içerisinde 10.
Her şey, bütün yetki onlarda olacak tabii. Bizim prensiplerimiz çerçevesinde bütün yetki onlarda olacak.
Peki federasyon ile ilişkiler son yıllarda çok sıkıntılı. Türkiye Futbol Federasyonu
O işlerden sorumlu bir yönetim kurulu üyemiz olacak. Onu yarın öğreneceksiniz.
nasıl toparlayacaksınız acaba bunu?
Toparlarız, toparlarız.
Yani seçilir seçilmez bir ilişki.
Toparlarız. Kurulur. Toparlarız.
Beşiktaş camiasında çünkü çok ciddi tepkiler var bu konuda.
Toparlarız. Her şeyin sırası vardır. Bizim önceliğimiz şu anda o değil. Her şeyin sırası vardır.
Peki o zaman ben size bir de özür diliyorum. Soracağım soruya geleyim. Transferi tabii ki isim açıklamıyorsunuz ama şu an bir çalışma içerisinde olduğunuzu söylediniz.
Evet. Evet.
Sezon devam ediyor. Önünde çok maç var Beşiktaş'ın.
Evet.
İki haftada da kazanıyor. Siz lig yarışını nasıl görüyorsunuz?
Lig yarışından bir
Ara transfer döneminde takviyelerle birlikte ligin sonuna kadar bu şampiyonluk kovalanabilir mi sizin açınızdan?
Beşiktaş ligden kopmaz. Şampiyonluk kovalanır. Son saniyeye kadar matematik işlediği müddetçe şampiyonluk kovalanır. Yani bir kere onu söyleyeyim. Çünkü 3 puanlı sistemde her şey olabilir. Biz o takviyeleri yapacağız. Her türlü riski alacağız. Yani takımı kuvvetlendireceğiz.
Hiç pes etmeyeceğiz. Beşiktaş pes etmez.
Burada beklenti hep yıldız oyuncu. Ama yıldız oyuncu kavramı çok farklı mı sizin için?
Şimdi bakın, Avrupa'da 2 kulüple anlaştık. Bir de Asya Şampiyonlar Ligi'nde olan bir kulüple anlaştık. Dolayısıyla bu 3 kulüpten biz gereken ihtiyacımız olan oyuncuları süratle alacağız. Ve onlarda belirlediğimiz bazı oyunlar var.
Mevkiler belirli mi? Sayın
Aşağı yukarı belli. Onu hem yabancı danışmanlarımız çalıştı hem de Samet Hoca liderliğindeki ekip çalıştı.
Hı hı. Samet Hoca futbolun profesyonel tarafında, Feyyaz Hoca yönetim tarafında olacak. Tabii bir de şu an takım başında Rıza Hoca var. Beşiktaş'ın 3 efsanesi. Siz bu 3 kişi, saydığımız 3 efsaneyle birlikte nasıl bir model görüyorsunuz? Nasıl bir gelecek hayal ediyorsunuz Beşiktaş'ta? Neler yapacaksınız?
Bizim hayalimiz buydu. Yani 1,5 sene önce bunu hayal ediyorduk biz. Beşiktaş iskeleti, Beşiktaş'ı Beşiktaşlar yönetecek. Bu yol Beşiktaşların yolu. Yani bu tesadüfi bulunmuş bir şey değil.
Hı hı.
Yani bu yol Beşiktaşların yolunun altında çok büyük felsefe yatar. Büyük felsefe vardır burada. Biz bu felsefenin hayata geçirilmesinde öncü olacağız. Yani ilk defa Beşiktaş'ı Beşiktaşların yöneteceği bir iskelet kurduk bakın. Yani tepeden tırnağa. Bir kere 3 tane sporcu da ilk defa tarihinde bir futbol takımı, bir kulüp, bir Beşiktaş kulübü Türkiye'ye örnek olacak şekilde ilk defa masaya oturdu. Basının karşısına çıktı.
Evet, siz de bir sporcu olarak.
Tarihinde böyle bir şey yoktur bakın. Kendinize güveneceksiniz. İtibar çok önemlidir. İtibar her şeydir. Ve benimle birlikte olan arkadaşlarım çok itibarlıdır Beşiktaş'ta. Biz bu ruhu getireceğiz buraya. Bizim hayalimiz var, hayallerimiz var. Tabii ki benchmark aldığımız kulüpler var. Bunun örnekleri var. Ama biz oradaki iyi örnekleri alacağız. Kulübümüzde uygulamaya geçeceğiz.
Sorum aslında bu değildi, son sorum ama aklıma geldi. Unutursam kötü olur. <laughs> Unutmamam lazım. Bir sevdiğim bir abimden, Haluk Kesim'den gelmişti. Engelli bireylerle ilgili ne gibi çalışmalar yürüteceksiniz? Çünkü stat koşulları, stada ulaşımlar çok zor oluyor onlar için.
Onu ben ilk defa Ankara'da öğrendim bunu. Şaşırdım, üzüldüm açık söyleyeyim. Bununla ilgili özel olarak hala çok üzüldüm.
Bu arada ayrıcalık istemiyorlar. Bunu belirteyim. Sadece ulaşabilirlik istiyorlar.
Bakın benim Avrupa'da gittiğim bütün karşılaşmalarda engellerin özel yerleri vardır. Hem ulaşım açısından hem maç seyretme açısından.
Evet.
Yani biz bu konuda öncü olacağız, onu söyleyeyim size. Ben çok üzüldüm, bilmiyordum. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Yani çünkü Beşiktaş basketbollar engelliler takımını ilk kuranlardan birisi benim.
Hı hı.
Yani biz bu işi başlamış, bu işte paralimpik dünyada ayrıca emek vermiş insanlar olarak olimpik ve paralimpik dünyada engelli vatandaşlarımızın sadece maça girmesini değil, engelli vatandaşlarımızın birçok sporu yapmasına da fırsat tanıyacağız. Bunu meydana getireceğiz. Sadece basketbolda da kalmamak lazım. Birçok spor var biliyorsunuz, engelli spor.
Bir de seyirci açısından yani o stadyuma ulaşım.
Tabii şey vardı mesela, bir görme engelli bir arkadaşımız vardı. Ona forma hediye ettim. Dedim ki seni de Fenerbahçe maçına çağıracağım dedim. Yanına maçı anlatacak bir arkadaş koyacağım dedim. Soruları inanılmazdı yani. Aklınız dururdu yani.
Stadyumda öyle bir özel bir alan oluşturacaksınız.
Olmak şart ya, şart bu. Bu olmazsa olmaz bu.
Özür dilerim. Hazır bu seyirci durumuna gelmişken konu. Çok ulaşılabilir olduğunu düşünüyor musunuz siz maçların? Mesela gençler açısından, maliyet açısından baktığınız zaman.
Hayır, yüksek. Maliyetler yüksek. Özellikle üniversite talebelerine özel bir kampanya yapacağız. Göreceksiniz.
Çünkü sanki yani bu, özür dilerim, bu Beşiktaş özelinde de değil.
Özel bir imkan sağlayacağız onlara.
Sanki Türk futbolu özelinde hep aynı kişiler artık aynı zümre gitmeye başladı maçlara gibi oluyor.
Hayır hayır, biz bu konuda çok öncü olacağız, söyleyeyim size.
Bir tribünde yer mi ayıracaksınız?
Tabii tabii, öncü olacağız. Hayır yani onlara özel imkanlar sağlayacağız.
Son sorum da şuydu. Evet, akademi sizin için çok önemli. Öz kaynak düzeni. Bundan defalarca bahsettiniz. Transferlerden bahsediyoruz ama yıldız oyuncular vesaire. Sizin için yıldız tanımı nedir? Yani Talisca mı sizin için yıldız? Çünkü nereye gitseniz biliyoruz size Talisca soruluyor ya da
Talisca bir yıldız. Atiba bir yıldız.
Beşiktaş kendi yıldızlarını mı çıkaracak, üretecek?
Tabii Sergen Yalçın bir yıldız. Feyyaz Uçar bir yıldız. Samet Aybaba bir. Yani yıldızlar sadece oynadıkları topla değil, bıraktıkları etkiyle ölçülür.
Evet.
Yani ne dev yıldızlar var, o etkiyi insanlıklarıyla ölçülür. Yani
Çünkü şunun için soruyorum. Bugünkü Beşiktaş'ta da kariyer itibariyle yıldız olan oyuncular var.
evet.
Ama performans yok yani.
Orada bir sıkıntı var, o çözülür ya.